Merhaba canlarım, merhaba, tünaydın hepinize, tünaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Saat şu an üç gibi falan. Evet, bugün mutfağımızda ne, ne yapacağız? Bursa'nın meşhur tahinli pidesini yapacağız. Beş çayları için süper, harika olacak. Ben öncelikle sizlere e, kullanacağım malzemeleri söyleyeyim. üç su bardağı unumuz var hamuru için. bir çay bardağı çiçek yağı, bir yemek kaşığı mayamız var, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, e, ılıtmaya koymuştum. bir su bardağı da ılık sütümüz var. Ve bir çay kaşığı da tuzumuz var. Malzememizin içi içinde bir su bardağı tahin, bir buçuk çay bardağı toz şekerimiz, bir buçuk su bardağı da içi için suyumuz var. Evet, şimdi sofra bezimizi yayalım. Başlayalım hazırlığımıza, bakalım nasıl olacak. Yardımcı alayım yanıma, değil mi? Alayım bir tane. İsmail'i çağırayım. İsmail! Bugün sen anneanneye bir yardım et. Bak tülü barakam benim, bak. Bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Pide, pide sana, pide, tahinli pide yapacağız. Sen şimdi anneanneye bir yardım et. Şuraya, şuraya bana hamuru yoğuracağım. Sofra bezini yayar mısın? Teşekkür ederim. Benim oğlum yapar be. Şimdi anneannesine buraya sofra bezini yaysın oğlum. Hadi oh, bak şimdi bak. Kim demiş benim çocuğum iş yapmaz diye, bak. Oh. Aferin. Şu unumuzu da indir. Unumuzu indir. Oh. Bak, bak oğluma benim. Şimdi sen git biraz oyununu oyna, ben seni çağırınca geleceksin, tamam mı? Aferin oğluma benim.
Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şimdi yoğurmaya başlıyoruz. üç bardak unumuzu, su bardağından bunun iki ölçüsü bizim su bardağımız. iki.
Şöyle üç. Unumuzu yıkayıp doldurmak lazım. Güzelce havuzu açıyoruz. İçine mayamızı, bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı toz şekerimizi, bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum. Bir çay bardağı çiçek yağımızı, evet, sütle yoğuruyoruz. Sütümüz ılık olacak. Şöyle yavaş yavaş dökelim. Bu tahinli pidemizi ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel oluyor. Hamurunu, gerçi her türlü hamuru ne kadar daha fazla yoğurursak o kadar hamuru güzel oluyor.
Hamurumuzu iyice yoğurmamız lazım.
Hamurumuz ne çok fazla sert olacak ne de çok cıvık. Bakın benim kıvamım. Tabii bunu iyice yoğuracağım. Çok bayağı bir yoğurmak gerekiyor. Ondan sonra ağzını streçleyip bir saat sıcak ortamda bekleteceğim. Tam bir saat bekleyecek hamurumuz. Evet, hamuru yoğurma işlemimiz bitti. Hamurumuz şu kıvamda. Gayet yumuşak bir hamur elde ettik. Ağzını streçliyorum. Tam saate bakmaca bir saat. Arkadaşlar bir saat bekleyecek. Sıcak ortamda.
Bir saatten sonra hamurumuzu tekrar bir elden geçirip ben yoğuracağım. Kullanacağımız zaman iyice özleşsin. Ee, bu pidenin hamurunun çok iyice yoğrulması gerekiyor. Bu streç de pek iç açıcı güzel değilmiş. Balkona koyacağım. Güneş var ama biraz rüzgar da var. Onun için sıcak bir ortam nereye? Tabii ki fırın çalışmıyor. Ama fırının içi kapalı olduğu için bence fırının içinde bir saat beklemesi daha uygun. Telefonumuza bakalım. Saat tam bir saat bekleteceğiz. Şimdi içinin, içine kullanacağımız malzememizi hazırlayalım. Şunlara da boyum yetmiyor. Evet, içi için arkadaşlar bir buçuk su bardağı şekerimizi bir kabın içine koyuyorum. Bir buçuk su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı da tahinimizi. Bizim tahinimiz de çifte kavrulmuş. Şekeri eresiye kadar iç harcımızı karıştıracağız. O zaten bir saat bizim e, mayalanmak için hamurumuz bekleyeceği için bir saat içinde ara ara karıştırdım mı büyük ihtimalle şekerimiz eriyecektir. İç harcımızı e, pidelerimizi açtığımız zaman arzu eden ben koyacağım. Çok seviyorum çünkü öyle. Harcımızın üzerine birer tutam toz şeker ekeceğim. O da çıtır çıtır geliyor insanın ağzına. Harika. Evet. Şekerimizi ara ara karıştırdık mı eriyecektir. Hamurumuzun mayalanmasını bekleyelim. Evet, hamurumuza bakacağız. Tam bir saat olmadı da elli beş dakika oldu. Bir bakalım olmuştur. Hastamız iyileşti. Bu arada geçmiş olsun dediler hep sana. O, o da benim gibi bakmıyor hep. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kendine geldi. Hafif öyle bir işte keyifsizlik. Bak artık bakar suratıma böyle şey. <laughs> Mel mel. <laughs> Teşekkür ederiz. Ver kızım hamuru bakayım.
E, fırınımızı yetmiş dereceye ayarlayacağız. Ayarla Feyza.
yetmiş.
Ya pardon, yüz yetmiş. yetmiş nereden aklıma geldi? Tekrar şöyle hamurumuzu şöyle bir göstereyim yakından bakın. Yumuşacık. Tekrar bir yoğuralım. Kız bu arada toprağım, Bursalım. İnşallah Bursalı'ya geleceğim. Buradan sana da sesleneyim hem. Aman severim kız, sen benim kafadansın vallaha.
Adı ne?
Suna. Eşi kızı D J'ymiş, çocuğu D J'ymiş, eşi piyanistmiş. Oh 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 oh. <laughs> E sen daha güzel biliyorsun. Bıçak çıkarsana anneannem bana bir tane. Şimdi küçük parçalara tezgahımızın üzerinde bölelim. Kaç parçaya bölelim? Feyza, dokuz parça çıkar, çıkması lazım bunda.
Ona böl o zaman.
Öyle mi yapalım? Al sen de onu yuvarla. O zaman sen onu beşe böleceksin.
Ya da dokuza bölmek daha mı kolay?
Neyse fark etmez ya. Böl işte, belki de on iki olur. Küçük yaparız, önemli değil yani.
İyi o zaman on ikiye bölerim.
O kadar da demedik.
E, on iki olur dedin, sonra o kadar demedik diyor.
<laughs> Şöyle. Heh. Şöyle bir, iki, dört. İyi hadi ben böyle dört yaptım. Şunu da dört yapayım. Yok ya, dört de çok mu küçük oldu kız? Minik minik olacak.
Daha iyi.
Ağzımıza göre evet evet. Sekizi böleceğim ben. Küçücük küçücük olur bizim oradakiler, Bursa'dakileri böyle. E sen de öyle yap o zaman. Yuvarla şöyle, yuvarla hemen. Aslında biz e, bunun kararı şeyi dokuz veya ondu. Benim yaptığım ölçüde. Ama bizimkileri minik minik olacak, daha güzel olur dediği gibi kız küçücük küçücük eline al, ısır ye. Hemen şöyle bezelerimizi yuvarlayalım.
Yapışmayacak mı öyle içinde?
Yağlıya yapışmaz, ayırırım ben onu kızım. İnşallah nasip olursa. Aslında istiyorum Bursa'ya gitmek de. Ya nasıl olacak onu da bilmiyorum. İşte çalışmasam olabilir, Feyza'yı da alırım yanıma. Şöyle iki günlüğüne cumartesi pazar e, tatil ya. Okullar eğer açılırsa tabii ki.
Cuma'dan çıkarım, pazartesi gene pazar akşamı gelme şartıyla istiyorum. Özledim, o meskeni özledim. Mesken Ülkü Sokak'ta oturuyorduk biz. Öyle çocukluğumun geçtiği yerleri özledim. Orada arkadaşım var, Dilek, hala telefonlaşıyoruz. Ee, bir gider onunla sohbet ederim. Aman genç kızlık, çocukluk arkadaşım. Öyle oyun oynadığım yerleri, evimizi. Evet, bizimkileri kaç beze çıkarmış oluyoruz? üç, altı, on altı.
on altı.
altı beze fazla, altı yedi beze fazla. Olsun, biz küçük açarız şeyini. Pidemizi küçük yaparız.
Hı hı.
Daha iyi olur.
Böyle
Ha, bak bak şöyle yap anneannem, şöyle elinde yuvarla olur o. Ha. Açarken de onu ayarlarım ben. İçinde yok değil mi? Tepsiler yok fırında.
yok herhalde.
Çıkardıydım ben ya.
Yok.
Ee, hadi bakalım.
Bu bir beze mi?
Ha? Büyük olanları ayırabilirsin kızım. Kız senin, benimkilerin mini. Sen kaça ayırdın ben anlamadım ya.
sekiz. Bak. üç, altı, dokuz, on iki,
Niye seninkileri büyük oldu?
on beş, on altı, on yedi. Ben
Eks-, çünkü anladım bezeler şey.
Hayır, hepsi büyük değil. Sadece bir tanesi büyük olması lazım. O da şu sanırım. Ya da yanlış saydım.
Şu...
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi. Nasıl, nasıl yani?
<laughs> Neyse önemli değil. Bir fark etmez onun büyüklüğü küçüklüğü. O bizim elimizde, benim açacağım şeye. Küçük küçük de olsa olur. Hiç önemli değil. Ağzımda hop bir atımlık. Bir atımlık olmaz da iki atımlık. Fırınımız iyice kızsın. Yalnız o tepsiler kaç tane alacak bilmem, pişirdiğini çıkaracağız. Başka yok. Evet, bezelerimizi hazırladık. Şöyle elimizle altını iyice şöyle şu şekilde. Aslında mer-, ver anneciğim bana küçük merdaneyi oradan. Minik vardı ya bir tane, daha iyi olur.
Ha, minik şurada.
Ha, orada mı? İsmail'im. Ver. Şöyle açarım daha iyi.
Ben elimle açıp sana vereyim mi?
Fark etmez ama sen şey yapacaksın. Yumurta sarılarından süreceksin ya.
Tamam. On. Önce tayini mi koyacağız, yumurtayı mı süreceğiz?
Hayır, tahine koyacağız. Altını şöyle küçücük. Aslında elle daha iyi. Kenarlarını şu şekilde kıvıracağız. Şöyle.
Ama hepten küçük oldu. Bak şöyle de yapabilirsin. Feyza.
Tamam.
Evet, bizim e, küçük olmasının sebebi bahsettiğim gibi biz yedi e, parça fazla çıkardık ama olsun. Dedim ya, bir ağzımlık, bir yudumluk, iki yudumluk.
Bir ağızlık.
İki yudumluk Feyza, iki. Heh, heh, öyle öyle. Şimdi dur, tepsimizi şuraya alayım ben. Bizim Bursa'dakiler tabii fırında yapılıyordu. Böyle böyle kocaman. Alt tabanını ince yap anneanne. Evet, şöyle. Neyse ben de heh, o şekilde.
Geçireyim mi?
Geçir. Daha mı? Şöyle. Heh.
Ben
İyi iyi. Şöyle havuz şeklinde açıyoruz.
ben koyayım.
Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde ortasını ince havuz şeklinde açacağız. Dediğim gibi biz yedi tane fazla çıkardık. Aslında bunun bir boy büyüğü olur. Ama biz minik yaptık. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz siz. Şöyle ortası biraz daha açabilirim. İçine şöyle bir kaşık tahinimizi, içini e, hazırlarken göstermiştim. Benim demek istediğim toz şekeri ben çok seviyorum. Üstünde kıtır kıtır oluyor. Şöyle bir tutam da üzerine ekerseniz harika olur. Evet. Evet, benim açtığım hamurları Feyza da şimdi içlerine tahinlerini gösterdiğim gibi o kenarlarına da şeyleri koyacağız Feyza. Yumurta sarılarını süreceğiz.
Tamam.
Evet, bizim Bursa usulü tahinli pidemiz. Biz minnak minnak yaptık. Ha, aferin. Uçları salar zaten. Biraz daha yuvarlak olursa yumurta sarısını sürmek için.
Tamam.
Ha, vallahi Feyza daha güzel yaptı bak.
Üstüne birer tutam da şeker güzel oluyor. Şekeri arzu eden tahinimizin içine, iç malzemesine ben koydum ama e, arzu eden de koymayabilir. Ama benim hoşuma gidiyor. Bursa'da böyle iç, içine koyuyorlardı. Ay çok güzel oluyordu.
Hı, ben koyayım şöyle sen. İyi, iyi. Çok koyma kızım. Küçük küçük böyle te- bir tepsiye sığdıracağız herhalde Feyza. Sanki değil mi? Sığar ya. Evet.
Şekerlerini atıyorsun arkadan değil mi?
Hayır, en son atacaktım. Şimdi mi atayım?
E, tamam tamam en son at. Tamam fark etmez, karışmıyorum. Hani unutma diye dedim ben.
Hı hı.
Sen kafana göre yap. Ben neye benzettim bunların küçüklüğünü biliyor musun? Eti puflar var. Eti puf ne? Etici.
Hı.
Aynı eticin büyüklüğünde oldu. E canım fırına girince de azıcık kabaracak o. Kaç tane aldı o tepsi kızım?
Ee, üç burada, dört burada, on iki tane alacak herhalde.
E tamam, iki tepsilik olacak o zaman.
Hatta aralarını biraz daha açıp bile koyabiliriz. Kaç? on yedi tane vardı.
Evet.
İyi mi?
Şu altı. Sekiz tane koysak yeter birine. He?
Yeter.
Birine de şey koyarız.
Bir tanesine dokuz koyulacak.
Hı hı, fark etmez, onu küçüklerden koyarız. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Bak bu büyük olan herhalde.
Hangisi?
Şu.
Evet.
Tabanı kalın olmuş. Aynı yapayım dedim. İyice.
Aç aç aç. Heh. Daha iyi, hem büyür anneanne. O topluyor da kendisini.
Hı hı. Kenarlarına neden yumurta sarısı sürüyoruz?
Oraları biraz daha kalın ya, hem güzel şey olur, pişer. Hem de daha güzel kızarır. Kızaracak ya şu yanlarına falan. Ben şuradan koyayım. Aman.
Oh vallahi iyi oldu. Aralarını he, aç şuraya da bir tane koysak tamam mı bu tepsi?
üç, altı, evet.
Tamam iyi öyle. Şunları da açabiliriz biraz daha. Şöyle. Taşır mı bunlar?
Hemen onu fırına vereceğiz şimdi. O tamamdır bu tepsi. Hadi onu da hemen içine koy. Şekerlerini serp, yumurtasını süreyim.
Evet arkadaşlar, Feyza tahinlerimizi doldurdu. Üstüne birer tutam toz şekeri ektik. Toz şeker arzuya bağlı. İsteyen eker, istemeyen ekmez. Yumurta sarılarımızı da şöyle sürdükten sonra hemen fırınımıza hazır bu. Büyüklüğünü istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biz dediğim gibi bizim on veya dokuz çıkacaktı. Biz on altı on yedi çıkardık. Minik oldu, minik yaptık. Bir dahakine daha büyük yaparız. Anam büyük de
Şu da mı normal boya göre küçük?
tabii küçük. Canım Bursa'daki gibi yapacak olursan onlar ekmek fırınlarında pişiyor mesela, pişiriyorlar. Onlar böyle kocaman kocaman yapıyorlar. Aman doyamıyordum onlara da, tahini az oluyordu. Tahini de biz bol mu sürdük bilmem. Şey koyduk. Olsun, bol olsun daha iyi.
İşte onlar sürüyormuş herhalde, biz direkt kaşıkla koyduk.
Aynen. Ha. Şuraları yuvarlak olacaktı. Neyse keseriz oralarını. Bak şu şekil işte, gördün mü? Şunu sen açtın değil mi?
Evet.
Biraz daha büyük olacak.
Onları sonra hamur toplayınca yuvarlaklaşır diye öyle bıraktım. O da yum- baktım yuvarlaklaşmadı.
Güzel oldu o daha da.
Ve yumurtalar her yerde.
Daha kalın olacak. Olsun, kalın olacaktı da.
Evet, şimdi yüz yetmiş derecede ısınan fırınımızın önce altına koyuyorum ben. Sonra üzerine alacağım. Evet arkadaşlar, yirmi dakika oldu herhalde. Fırınımızı açıyoruz. Biz ikinci tepsimizi de koyduk. Evet, tahinli pidelerimizi bizimkiler minnak minnak istedik. Siz dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Gel anneannem bak şuraya da. Bunlar biraz daha büyük gibi oldu. Tabii ki kabaracak daha. Biz böyle minnak minnak düşündük. Sizler dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Spatulamızı alayım ben. Evet, şöyle altına da bakalım. İsmail! Süper süper, tahini başta bol dedim de. Bunlar İsmail'e minnak minnak. İsmail! Bak bak. Sana minnak minnak topundan oynuyor. Bak bak. Hii, bu bizim Bursa'nın tahinli pidesi. Bunları fırında bu kadar büyük yapıyorlar. Biz küçük yaptık, minik minik yiyelim diye. Bu tatlı tahinli, hani senin çok hoşuna gitmişti, katmer yaptım ya. Bu katmer değil de onun tadında. Şu minikleri sana yaptık, soğusun. Nasıl olmuş?
Çok iyi.
Bir öpsene anneanne. Oh! Kuzum oğlum, soğusun çocuğuma ice tea ile vereceğim, tamam mı?
Tam açtı bitmiş.
Ben alırım sana ice tea. Evet arkadaşlar, dilediğiniz büyüklükte e, yapabilirsiniz. Harika bir tadı var. Of, aklıma Bursa geldi şimdi. Tabii onlarınki büyük büyük. Kız geleceğim Suna. Feyza'ya alacağım da. Evet, ne yapalım? Feyza böyle okulda ceza almış çocuklar gibi durma. Şöyle cabbar dur. Dik dur. Kendinden emin dur. <laughs> Kendine her zaman güvenin, güvenli bir şekilde dur. Evet arkadaşlar, ne yapalım artık gidelim, gitme vakti geldi. Bursa'mızın evet tahinli pidesi demen, denemenizi tavsiye ediyorum. Harika bir tat. Soğusun da yiyeceğiz. Artık Ramazan geçti, neler yapacağız? Aman ben de bir işe başlasam duba olacağım, duba. Evet, artık biz kaçalım. Ne diyoruz? Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.